Adam. Şşş. Sessizce gidiyoruz arkadaşlar. Sessizce. Ay! Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan craftrise'a Skywars'tayım. Bugün arkadaşlar bir e-sporcunun mousecam'i nasıl olur biliyorsunuz, bir e-spor parodimiz vardı ve çok sevdiniz. Çok hoşunuza gitti. O yüzden çok devam ettirdik. Hatta klanımızın, loncamızın adını bile Minecraft e-spor koyduk. Ee, siz sevdiniz, biz de devam ettiriyoruz arkadaşlar. Öyle. Yani öyle yani, bu kadar. <laughs> Bitti. Konumuz bu. Bütün gün şimdi oyun oynayacağım. Müzik koyuyorum buraya. Son ses. Ee, İsmail Y K koyacağım. Şaka yapıyorum tabii. Neyse. Şimdi e, bu arada loncamıza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ek olarak texture pack'imizi çok beğendiyseniz aşağıda indirme linki var. E, nasıl indireceğinizi anlattığım bir e, videoda zaten unutmazsam eğer koyacağım. Oradan da videoyu izleyerek bu peki indirebiliyorsunuz. Ek olarak hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve video hoşunuza gittiyse de arkadaşlar ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Çünkü YouTube diyor ki kardeş senin diyor kaç like'ın var ya? Senin kaç like'ın var da sen burada milletten bir şeyler istiyorsun falan diyor. YouTube YouTube kardeşimiz biraz sinirli bu konularda. O yüzden arkadaşlar sizden like bekliyoruz. Yani bütün YouTube kanalları bir like ister biliyorsunuz. Ee, sürekli sürekli. Nedeni bu. YouTube e, bizi öyle şey görüyor. Yani diyor ki like attır kardeşim diyor. Bir etkileşim görelim diyor. Senin kitlen diyor aktif mi bakalım diyor. Bir like at bakalım. Bir like iste diyor. Bir şeyler yap diyor. Falan fistan diyor. Ee, ek olarak şimdi craftrise zamanında da craftrise'e biliyorsunuz şimdi ağırlık vermeye başladık. Bayağı bir ağırlık vermeye başladık hem de. Ee, çok fazla arkadaşımız yeni geldi ve çok fazla bana yorum geldi. Abi sen makrosun ya. Blok makrosu güzelmiş kardeşim ya. Çok iyi makroymuşsun kardeşim ya falan diye çok bana yazı geldi. Ben dedim o zaman kardeş bir mousecam çekelim yahu dedim. Bu arada enerjik video yapıyorum. Biliyorsunuz böyle çılgın çılgın şeyler normalde söylemiyorum. Yoksa ee, şimdi arkadaşlar evet kaçıyorum buradan. Normal sesime dönüp <laughs> normal sesime dönüp konuşuyorum normalde biliyorsunuz ama siz dediniz ki abi çılgın gibi video yap. Bağır abi çağır dediniz. Ben de bağırıp çağırıyorum arkadaşlar şimdi bu videoda. Şimdi kankam ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Bu da gitti. Teşekkür ederim. Öpüyorum yanaklarından buradan. Ee, eğer beni izliyorsanız ki izliyorsunuzdur belki. Selamlar. Birisi daha geldi yanıma, yakınıma. Neredesin kankam? Yemek mama yiyor. Anında burada yakaladım. Vallahi sesinden duydum seni. Sesinden yakaladım. Bu arkadaş son arkadaş değil. Böyle bir durumda var tabi. Evet güzel oynadık bu oyun. Güzel bir oyundu. Oo. Okum yok. Kötü oldu bu. Biraz kartop atayım arkadaşıma. Ne yaptı bu? Aa, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu, bu ne? Bu ne? Tamam okey. Şimdi şuradan şak diye atsam kendimi aşağıya.
Hayır düşme. Evet, atma lan ben aşağı. Evet, ben. Ben e-sporcuyum arkadaşlar. Bakın şimdi hop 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 hop. E-sporcular ne yapar? Tabii ki de oyunu kazanır. Dediğim gibi bütün linkler, Discord falan, çekilişler, mekilişler her şey aşağıda arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Nickim Uganda e-spor. Bugün de Uganda e-spor yaptım nickimi. Siz de nick önerisi verebilirsiniz. Bir sonraki videoda sizin vermiş olduğunuz nick önerisiyle oynayabilirim oyunu. Şimdi koşturalım, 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 koşturalım. Ortaya doğru koşalım. Bloklarımızı koyalım, bloklarımızı koyalım. Şunu bir kıralım. Çık, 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 çık. Hop şunu giyelim, bunu giyelim, bunu buraya alalım. Okey, şimdi ortadan toplamaya devam. Şunları bir dörtle bir değiştirelim. Hemen kıralım. Ee, bakıyorum sağıma soluma, kimse yok. Ha bu arada arkadaşlar şu an üstünde belki görüyorsunuz deri ceket var. E-sporcu deri ceket arkadaşlar bu. Ee, bu yeni geliyor tabi. Kendini kanıtlamış e-sporcu arkadaşlarımıza deri ceket gönderiyoruz. Ee, adreslerinizi bana Discord özelden tabii ki de atmayın. Kimse atmayın abi adresinizi adresinizi. Garip garip şeyler gelir sonra size evinize falan. Kötü şeyler olabilir. Bir ara klavye... Abi adam beni... Oğlum lan! Lan bırakın lan beni. Eee... Öyle yani. Vermeyin adresini, şaka yapıyorum. Abi gerçekten bazı dediklerimi ciddiye alan var. Ee, bir gün bir arkadaşımız klavye şey mouse'unu kırmış galiba ya da daha önceden kırmış bilmiyorum da. Abi adam e, şeyle tutturmuş. Pipetle tutturmuş mouse'u. Pipet koymuş mouse'u arkadaşlar. Ciddi ciddi pipet var mouse'da. O oltanı istiyorum ben senin oltanı alabilir miyim? Ben bir blok koyayım şuraya da. yirmi bir tane etmez de. Gel bakalım, gel bakalım kardeş, gel bakalım. Bu arada butterfly nasıl yapılır? Onun da videonun linki e, açıklamada yok. Kartlarda var arkadaşlar. Bilginiz ya gel kankacım artık yere bak, çok sıkıldım. Patküt patlatıyorum altımı. Allah Allah. Aa çıkmıyor. Oyun bozuldu, bir dakika. Bir saniye. Şunu şöyle şak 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 hemen yapalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Valla dediniz ki zamanında abi çok kötü oynuyorsun ya. Abi çok kötüsün ya dediniz. Ben dedim o zaman dedim abi bir oynayışımızı bir güncelleyelim dedik. Güncellemeye çalışıyoruz. Olduğu kadar olmadığı kadar. Sizce bir gelişme var mı? Bunları da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Discord özelim açık ama e, gerektikçe kullanırsanız çok sevinirim. Işık kaynağımızın ışığı biraz azalıyor. Kusura bakmayın. Biraz karanlıktayım. Biliyorsunuz benim odam zifiri karanlık arkadaşlar. Mağarada yaşıyorum çünkü. E, <laughs> e-spor mağarasında yaşıyorum. O yüzden <clears throat> biraz karanlık odamız tabii. Ters ışık mağduruyum. Yani ışığı kim yapmışsa artık burayı kim tasarlamışsa e, yanlış tasarlamış abi. Ya da ben bilgisayarı yanlış konumlandırmışım. Şimdi adamda suç aramayalım ya da adam değildir belki de bir hanımefendidir, bilemeyiz. Ee, bu arada Uganda ile aa yine düştüm. Romanya arasında arkadaşlar bir e, e-spor sözleşmesi imzalamak üzereyiz. Bilginiz olsun. Buradan alttan alttan da bir mesaj verelim. <laughs> Jüriye. Bu aralar yayında çok duyuyorsunuz jüri adını. Jüriye bir... Abi chest'te kalacak değil mi? Aynen. Tahmin ettiğim oldu.
Okey. Şimdi her akşam da saat sekizde yayın açıyorum arkadaşlar. Bu artık yani sürekli son oyuncuda açıyordum ama artık CraftRise'da açmaya başlayacağım. CraftRise yayınlarımız da başlayacak, bilginiz olsun. Akşam sekizlerde, sekiz sularında Discord'da duyurduğumuz zaman arkadaşlar buyurun bekleriz hepinizi. Ee, elimizde mümkünse olursa çekiliş yapıyoruz, bilginiz olsun. Şimdi <clears throat> koştur koştur koştur, bunu da kıralım. Elma çıktı, çok güzel. Elmayı bir alalım şöyle. Bir yok abi. Arkamda biri mi var? Ben niye iki defa duyuyorum kendi sesimi? Ya da artık paranoyak oldu. Ya da çok yaşlandım arkadaşlar ya. Allah. Çok yaşlandım ya. Ne yapsam? Bıraksam mı oyunu? Neyse hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Şakalar, komiklikler. Şöyle yapalım. Biraz ok atalım sağa sola. E sporcu ceketim biraz kaşındırıyor ama olsun. Ee, siz de e spor ceketi isterseniz arkadaşlar alttaki linkten <laughs> falan diyormuşum böyle. Düşünsenize satış yapıyorum abi. <laughs> Aslında mantıklı lan. Oo, hemen başlıyoruz arkadaşlar. E spor ceketi. Şaka yapıyorum tabii. Öyle bir şey başlamam için çok büyük bir kanal falan olmam lazım yani. Yani en azından mantıken öyle duruyor yani. Öyle bir şey belki yapayım. Yapayım mı? Aslında tişört tasarlayıp arkadaşlar sizlere, aa mantıklı, ne diyorsunuz? Tişört tasarlayayım. Çünkü ben bir ara tişört tasarlama üzerine de bir şeyler yapmıştım. Tişört tasarlayayım size. Ya yok kardeşim takım bakım ban yedireceğim bize. Yok kardeşim istemiyorum takım makım. E, tişört tasarlayıp acaba sizlere sunsam mı bir şeyler? Ay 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 ay. Ay ne oldu öyle ya? Neredesin? Oltan yok mu? Olta var mı? Yok abi, adamda olta yok. Kimsede olta yok galiba. Ortada birisi var. Zaten ortadaki arkadaş kalmış. Merhaba. S L M K Z I M S N. Oğlum ayıp değil mi? Adam neyle vurdu bana, savurmayla vuruyor sanki. Uçuracak beni aşağı şimdi. Şimdi şunu yiyeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar, bu bir e-sporcu taktiğidir. Adamın adamın oltası var ama. Su koy, su koy, su koy. Çok güzel. Oltadan kaçabilirsem kurtulurum. Hoppa! Ne oldu? Ne oldu? Devran döndü. Devran döndü. Ne oldu? Hemen kaçtın. Şimdi bakınız. Evet. Şöyle yapayım. Şöyle mi? Şöyle yapayım. Dur, başka şeylere gidiyordu. Boş verin. Like işte, like işareti. O kask mı bunlar? Yok, yarış arabası. Evet, kask ama yarış arabası. Motor kaskı çağdaştırıyor, çağrıştırıyor aslında bende. Neyse. Neyse neyse. Sizde ne çağrıştırıyor mesela? Bu kaskı gördünüz. Ne geldi aklınıza? Scooter demeyin şimdi. Benim benim motor geldi benim. Çünkü neyde çok fazla kullanılır? Motor da her zaman kullanılır ama yarış arabasında da kullanılıyor aslında. Evet, yarış arabasında kullanılıyor ama go-kart'ta falan. Evet, mantıklı. Neyse. Bunu çok detaylı konular bunlar. Bunlara girmiyoruz şimdi. Hiç beynimizi yormayalım arkadaşlar. Şimdi birisi yazacak. Abi senin beynin mi var ya? <laughs> Diye yazacak kesin, göreceğim. Sonra tek tık kanaldan engelle gönder gitsin tıklaması olacak. Neyse şimdi şifremizi de verelim arkadaşlar. Bugünkü şifremiz e, tahta. Bugünkü şifremiz tahta arkadaşlar. Tahta yazan arkadaşlarımızın arasında e, Ferrari çekilişi. Öldün. Öldün, çık. Çalma o kili, çalma o kili. Çaldı. Ee, onlara kalp atayım ya. Herkese atıyorum zaten ama onlara ayrı böyle bir kocaman kalp atayım. Kocaman nasıl oluyorsa artık YouTube'da. Abi adamın oltası var. Abi saygılar. Abi saygılar, hürmetler. Kolay gelsin. İyi günler abi. Kolay gelsin. Anında geldi. Yumurtacı geldi arkadan. Buna da alacağım. Buna da almayacağım çünkü kesebilirim bu arkadaşı. Ben de yanıyorum ama örümcek ağına oturttu kendini. Şöyle suyum vardır belki envanterimde, bakıyorum yok. Şimdi yanmaya devam. Yanmaya devam. Yan bakalım canım. Yan bakalım canım. Dediğim gibi butterfly videosu. Aa, adam itemi yok. Gel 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 gel. Setim <laughs> diyor. İşte gerçek bir e-sporcu. Gel kes diyor. Eyvallah. Aa. Ne kadar agresif hareketler sergiledi biraz. <clears throat> Klavyemi görüyorsunuz arkadaşlar. G yedi yüz on Plus. Ben bunu iki yüz Türk lirası iken aldım. iki yüz T L iken aldım. Şu an altı yüz altı yüz oldu galiba. Vallahi yıllardır altı yüz T L. Bu... Oo tamam, okey. Yani normalde bu kadar olmaması lazım. Bunu Logitech yaptı. Logitech yaptı galiba. Logitech bana sponsor ol. Şu an oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Hoş geldin. Kim geldi bilmiyorum ama. Hoş geldin kankam. Biri abone oldu kanala. Dediğim gibi texture pack linki aşağıda arkadaşlar. Kanala abone olup texture pack linkini ee, şey yapabilirsiniz. Elde edebiliyorsunuz orada. Siteyi zaten unutmazsam büyük ihtimalle koyacağım. Koymamışsam iki video önceye bakın arkadaşlar. Bir olta çıktı. Göğsüm yok. Okey olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Gel bakalım baba yiğit. Göğsün işte zararları arkadaşlar. Göğsünüz olmayınca böyle ölüyorsunuz. Göğüslük önemli. Jitter yapıyorlar abi. Şöyle jitter yapıyorlar. Ben hiç yapamıyorum. Ben butterfly'cıyım. Bas gitar çaldığım için tabii. Şöyle koşturalım. Bunu toplayalım. Bunu atalım. İyi olta çıktı bir tane. Okey. Şimdi şöyle koşturalım.
Okey, çok güzel. Koşturmaya devam, koşturmaya devam. Şöyle şuraya zıplayalım. Şuradan şu şekilde alalım. Şuradan bunu da alalım. Ortadaki bütün itemleri topluyorum arkadaşlar. Çünkü e, gelip de birisinin bana hani tehdit unsuru olmasını istemiyorum. Hani oyunu kazanmanın e, önemli şeylerinden birisi ortaya hızlı bir şekilde toplamak ve oynamak. Ee, bakalım ne yapacağız bu oyun, neler olacak. Şimdi şunu da böyle alayım. Şunu seninle değiştireyim. Şunu bir yere koyayım. Gel canım. Şunu atalım. Birisi geldi. Hop. Çok güzel. Tam atmadım, germedim yayı. Yoksa kaçardı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bu da ince bir detay. Burada bir arkadaşımız var. Hmm, yanmıyor bu. Gel bakalım. Aa, ne oldu sana? Kılıcı çok iyi adamın. Anında oltasını attı yere. Değil mi? Oltayı attı yere. Aynen. <laughs> O kılıcı almak istiyorum şu an. Evet, aldım. Şunu alalım. Lavımı zaten yok etti. Gördü beni. Geliyor. Hop. Bu oyunum son oyun olacak bu arada. Bilginiz olsun. Her gün saat on beş sıfır sıfırda video çekiyorum. yirmi sıfır sıfır sularında da yayın yapıyorum arkadaşlar. Ek olarak Discord'da da gelmeyi unutmayın. Aktif bir chatimiz var, sohbetimiz var, sesli. İstediğiniz gibi oda kurabiliyorsunuz Discord'da. Bilginiz olsun. <clears throat> Ah be, bacağının altında kaldı. Biz daha var oyunda. dört kişiyiz bu arada biz oyunda. Ben tek falan kaldı sandım adamı. Hoppa, kötü başlangıç. Reis hiç yukarıdan inmiyor bu arada, fark ettiniz mi? O elmayı yedirmeyeceğim sana. Yersen bir örümcek ağını atacağım seni. Hayır, olmadı istediğim. Anında kırıldı oltam, yandık. Aa, oldu, onun da gitti oltası. Aa, niye basmadı? Hii. Hoppa, çok güzel oldu be. Çok iyi oldu. üç kişi kaldı. Oltamız var mı yedek? Yok. Bunda arkadaşımda var mı? Varmış. Aldım. Şunu bir atalım artık yere. Karşımızda gösteriyor arkadaşlarımız. A F K'ler mi acaba? Bakar. Yok. Yukarıda abi bu adam. Aynen, bakın yukarıda. Abi nasıl çıktın oraya ya? Ne yapıyorsun orada? Abi adam yukarı çıkmış. Suyu akıtacağım.
Düşersem suya. Düşmek için suyumuzu akıttık. Shift'le çıkıyorum ki görmesin beni. Biri aşağıda, biri yukarıda mı? Bu ne yapmış bu? Ne yapıyorsun aşağıda? Şşş. Sessizce gidiyoruz arkadaşlar. Sessizce. Ay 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 aman aman aman. Bu da işte Uganda Espor'un bir özelliğiydi arkadaş. Ay çok kötü öldü adam. Çok kötü öldü. Çok kötü öldü abi. Çok kötü öldü abi. Ay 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 ay. Aman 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 yani. Eyvah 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 yani. Vallahi üzüldüm abi gerçekten. Arkadaşın ölümüne <laughs> gerçekten <laughs> şey, iyi biriydi. İyi bilirdik. Nerede bu ya? Nerede bu kankam benim? Ah kankam, ne yapıyorsun burada? Survival'a mı başladın? Seriye mi başladın burada? Ne yapıyorsun? Neredesin? Neredesin? Beni unutsun demişsin. Neredesin? yirmi blok diyor. Bunun altı var mı? Yok abi. Seni unutmak kolay mı? <laughs> Beni bağırtmak kolay mı? Daha yüksek blok koyam... Ne? Abi bu adam ya altında ya yukarıda. Abi aşağı bakacağım. Abi uçurumdan aşağı düşeceğim değil mi? Arkadaşlar ben bu arkadaşı bulmayacağım. Valla bunu kendine yapan bana ne yapmaz, ben aşağı atlıyorum. Her e-sporcunun yapması gerekeni yapıyorum arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Modum düştü. Kendinize çok iyi bakın. Yanaklarınızdan öpüyorum. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın ve bay bay.